Herkese yeniden selamlar ve merhabalar güzel boğa burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Kasım ayını yorumluyor olacağım. Şimdiden her birinize hayırlı uğurlu, bereketi bol bir ay diliyorum. En güzelleri sizlerin olsun. Güneş yükselen ay burcu boğa olanların en yüksek hayır ve niyetlerine, tüm dualarının kabulüne diyorum. Bakalım bu ay hangi enerjilerle, güzelliklerle boğa burçlarına geliyor. Hemen bir kart kendisine attı. Hadi bakalım. Bu arada kartlarınız çok kolay karışıyor. Bazen biliyorsunuz takılı veriyor. Bu da işlerinizi bir o kadar kolay halletmenizi, sizin önünüzde bir engel olmadığını, yani en azından ilerliyoruz yani hani geç olur, ertelenir ya da erken olur önemli değil. Hani bir insan engeli ya da psikolojik herhangi bir engel olmadığını söylüyor. Değnek beşlisi. Şimdi arkadaşlar değnek beşlisi şöyledir. Genel olarak Kasım ayında siz neyi bitiriyorsunuz? Yani bakın daha dağıtmadım. Dağıtmadan öncesindeki olayı söylüyor ve artık bu, bu kart Kasım ayında çok fazla kendini gösterecek bir şey değil. Şöyle ki sizler artık psikolojik sıkıntılarınızı, mental sıkıntılarınızı, panik atak, depresyon, işte manik depresif mi var, başka bir insan vardı sizi üzüyor, gücendiriyor, kızdırıyor e, ya da moralinizi mi bozuyor? Bu insan artık yok. Ne Kasım ayında var, ne de arkadaşlar Kasım ayından sonra dönüp dönüp hatırlayacağınız bir insan bu. Artık siz bu kafanızda kavga ettiğiniz olay ya da insan her kimse, bunu kafanızda bitiriyorsunuz. Artık bu insan ya da bu durum yok. Şimdi ben eski borcumu düşünmeyeceksem ne olmuştur? Ben borcumu ödemişimdir. Ben dönüp dönüp aynı insanı, olayını, sıkıntısını ya da beni üzmesini konuşmuyorsam ya gelir benden özür dilemiştir, biz barışmışızdır, değil mi? Ya bir şey olmuştur. Derim ki ilahi adalet tecelli etti. Benim niye intikamım alınmıyor? Niye ilahi adalet tecelli etmiyor? İntikam mı alsam acaba? İşte bana her şeyi yaptı ama o hala çok güzel gülüyor, eğleniyor, hiçbir sıkıntısı yok. Her şey benim başıma geldi demem. Çünkü ilahi adalet demek ki tecelli etmiştir arkadaşlar. Tabii ki başka şeyler olabilir. Size yaptığının aynısını o kendi hayatında yaşamıştır ya da siz öyle böyle para mı kaybettiniz, başka bir yerden paranız gelmiştir. O olay sizin için artık bitmiştir. Yani o yüzden diyorum e, halledilememiş bir şey yok. Her şey halledilmiş ki sizler artık dönüp dolaşıp aynı şeyleri konuşmak durumunda kalmıyorsunuz. Şimdi şöyle bir bakalım. Bazı olaylarda arkadaşlar daha çok yenisiniz ve yeni olduğunuz olay tamamen sizin şansınıza, yani Rastgele diyebilirim, büyük bir şans, hiç ummadığınız bir şekilde karşınıza çıkan bir kaderin cilvesi. Hiç yani aşık olmayı beklemezsiniz, gezmeye gitmişsinizdir, aşık olursunuz, tanışırsınız birisiyle. Bu bir. Yani umulmadık bir olay. Bu bir. İkincisi, merhaba dediğiniz birisi sizin hayatınıza aşk olarak girebilir. Gezmeye diye gittiğiniz yerlerde iş fikri bulabilirsiniz. Kendinize meslek seçebilirsiniz. Ya onlar yapıyor. Hmm. Ya da bir YouTube videosu izlersiniz. Aa ne güzel bu işi yapıyor, ben de yapabilirim diyebilirsiniz. Bakın bazı şeyler bu Kasım ayında çok rastgele karşınıza çıkabilir. Yani diyeceksiniz şansa mı yaşıyorum? Çok şansa yaşamak değil. Ama e, kader çarkı dönüyorsa burada sizin için bir ödül vardır ve artık o ödül size denk gelir, bu bir. İkincisi bir karma yaşanır. İyilik yaptıysanız, çalıştınız, didindiniz, e, emek verdiniz, yemediniz, yedirdiniz mi? Aynı şekilde bunun karşılığını alırsınız. Çok sevgi verdiğiniz insandan sevgi göremediniz mi? Bu karma onun için de çalışır, sizin için de çalışır. Siz verdiğiniz sevgiyi o kişiden olmasa da başka bir kişiden bu dönemde alırsınız. Öyle de böyle de kazançlı çıktığınız bir dönemin içerisindesiniz. Yeni yeni bu arada bir şeylere baş, işte yeni eğitim öğretim dönemi gibi, yeni bir kurs, yeni bir iş, yeni bir aşk, aşk hayatınızda, eşinizle ya da hani yeni bir dönem, bebek gelir yeni bir dönem. Biz birbirimize biraz soğuktuk, bir üçüncü kişi vardı, bir soğukluk hissediyordum. Bu soğukluk biter ve aslında partnerinizle sizin aranızda yeni denilecek bir dönem yine bu süreç içerisinde başlayabilir. Tabii ki kader çarkı şansı ve fırsatları da beraberinde getiriyor. Bir para ikilisi arkadaşlar, onu oraya koymuşsunuz olmamış, bunu buraya koymuşsunuz olmamış. Şimdi önceki zamanlarda elinizde değer verip de tutamadığınız bir şey var. Kimisinin değer verdiği şey paradır. Para elinizde demek ki tutamamışsınız. Kimisinin de değer verdiği eşidir, partneridir. Şu an için belki ex partner, işinizdir, olmadı. Belki işten çıktınız, çıkarıldığınız bir şeyler oldu. Ve e, çok değer vermenize rağmen eğitim hayatınıza çok değer veriyorsunuz ama olmadı, şans yüzünüze gülmedi mi? Bu dönemde tekrar bu konularda bir idareyi elinize alma durumunuz görünüyor. Değnek elinizdeyse arkadaşlar sizin için tekrardan umut var demektir. Tamamen ya benim hiçbir şeyim olmuyor, ben çok şanssızım, ben çok şöyleyim, hiç yüzüm gülmüyor demeyiniz. Çünkü bakın bu dönem içerisinde bir mucize var. Mucize her zaman her yerde var. Bir bebek doğarken dahi büyük bir mucizedir. Burada da sizin için demek ki doğacak bazı şanslar ve fırsatlar görünüyor. Önceden iki elinizle halledemediğiniz olayı şimdi tek elinizle hallediyorsunuz. Hani şey denir ya, senin iki elinle yapamadığın işi ben ayak parmağımla bile yaparım diye. Gerçekten bazı konularda belki de bu kadar uzman olduğunuzu, elinizde para vardır yaparsınız, yaptırırsınız. Partneriniz vardır, güvendiğiniz birileri vardır. Bir işiniz olmuştur ve böylelikle de istediğinizi elde etmiş olursunuz. Şimdi bir asılan adam gibi böyle mi aldım ben bunu ya? Böyle aldım değil mi?
Böyle çekince bir tuhafıma <laughs> geldi, ters geldi gözüme. Şimdi arkadaşlar sanırım bu asılan adam kartı böyle geldi. Umarım yanlış görmemişimdir. Neyse ben iki türlü de söyleyeyim. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu kart bu şekilde düz geldiyse, normal şu şekilde geldiyse, çünkü çok ayırt edemedim. Muhtemelen diğer türlü geldi de. Birisi sizden bir şey için özür dileyebilir ki yanlış hatırlamıyorsam şöyle çektim. Evet. Bu şekilde geldiği için sizin pişman olduğunuz şeylerden, ya o zamanlar öyle yaptığım için pişman olmuştum. Özür diledim, bir de kalktım. Keşke özür dilemeseydim. Çünkü özür dilenecek bir şey yapmadım ben. İşte o an annem babam üzülmesin, aman kavga çıkmasın diye özür diledim. Ya da şimdiye kadar çok affedici davrandım. Aslında hiç affedeceğim bir harekette değildi dediğiniz bir şeyler var. Bakın önceden affetmişsiniz, belki özür dilediniz, sesinizi çıkartmadınız. Pişman olduğunuz şeyler var. Bana haksızlık yapıldı iş yerinde ama ben hiçbir şey söylemedim. Bu da benim psikolojimi bozdu dediğiniz şeyler varsa bu dönemde Ee, bu bir farkındalık, bu güzel bir şey, insanın böyle büyümesi, kaç yaşında olursanız olun. O zamanlar özür dilemiştim, işte sesimi çıkartmamıştım, şimdi her şeyin ben farkındayım, bir daha olsa asla özür dilemem dediğiniz olaylar e, var. En azından bir farkındalık. Dediğim gibi eskiden kavga ediyordunuz aklınızda, şimdi kavganız görünmüyor. Bir para şövalyesi. E, Bu dönemde yeni iş, işe girme, para, paranın yeni gelmesi, yeni gelen paraların kullanımı, nereye kullanacağına karar verme ve parayı tutan, parayı bilemiyorum banka hesabında saklayan, parayı bir yere yatıracak mısınız, nereye yatırılacak? İşte ilk maaş, ister siz işe girin sizin maaşınız olsun, ister bir başkası gelsin onun maaşı olsun. Hmm, bu Kasım ayındaki maaşını ne yapsak acaba? Ya da benim bu işte ilk maaşım, işte ilk sınavlarım var, çok heyecanlıyım. Acaba, çünkü sizin için önemli değil mi? Sınava giriyorsunuz ya da çocuklarınızın sınavı var. Bakın burada bile hep sizin etkiniz var. İster kendi sınavınız, mülakatlarınız, kendi işiniz, kendi evraklarınız, kendi sağlık olayınız olsun. Gene de uygulayacağınız tarife aynı, aynı özen, aynı düzen, aynı düşünceler. Yani el üstünde çok tutuyorsunuz. İster anne babanın sağlığı, ister çocuğunuzun sağlığı, ister partnerinizin sağlığı, onun işi gücü, onun mahkemesi fark etmiyor. Neye değer veriyorsanız, gündeminizde ne varsa bu arkadaşlar ilerliyor ve burada sizin göstermiş olduğunuz tavır aynı. Serin kanlı, yani soğukkanlı diyeyim, serin demeyeyim. Soğukkanlı, hedefini belirlemiş, ne yapacağını kesinleştirmiş ve ona göre hareket eden biri. Aa, ilk maaş herkesi çağırayım, yedireyim, içireyim. Bu şekilde değil. Tam tersine hmm, ben daha önceden bu sıkıntı konusunda, yani bu olayda sıkıntı yaşamıştım. İdare edememiştim bu çok değerli olan şeyi. Sınav, aşk, o, bu. Şimdi tekrar hayatımda böyle bir şans var. Böyle bir olay var. Ya da işte ailemden ya da arkadaşımda böyle böyle bir olay var ki ben siz baz alıyorum. Ben de tekrardan böyle bir olay var. Hane içerisinde. Şimdi önceden dediğim gibi idare edemediğiniz şeylerle ilgili güzel bir mucizenin gelmesiyle ne yayansınız Yayan değil, artık e, size yardımcı olan, size güvenen, kısmetinizin olduğunu, şansınızın olduğunu düşünen insanlar da var. Yalnız değilsiniz. Ve dediğim gibi önceden yalnızken iki elinizle yapamadığınız şeyi şimdi tek, eli, tek elinizle çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bir de bir yandan başka şeylerle de uğraşabiliyorsunuz. Önceki zamanlarda sadece okul mu dediniz? Sadece bu mahkeme, sadece o, hiçbir şekilde arkadaşlarımla görüşmeyeceğim, sadece o insan mı dediniz? Varınızı yoğunuzu bilemiyorum, sadece oraya mı harcadınız? Şimdi öyle değil. Her şey dengeli. Bir elinizi atınıza tutuyorsunuz. Yani işinizi, gücünüzü, ailenizi, aşk hayatınızı, arkadaşlarınızı hepsini yürütürken bir yandan da bu elinize geçen şans her neyse arkadaşlar onu da bir yandan yönetiyorsunuz. Hatta şöyle denir ya, ilk çocukta çok işte acemiydim, o zaman çocuğu çok şey yapamadım ama ikinci çocukta daha tecrübeliyim şimdi denir ya. Onun gibi bir tecrübe durumu ve eski hataları tekrarlamama durum var. Gayet de güzel yolunuzda ilerliyorsunuz. Ve arkadaşlar bakar mısınız, büyük bir gelişim var. Bu gelişim birinci olarak sizin ilerlediğiniz yolda daha büyük bir aşamaya geldi. Yani üniversiteyi bitirdiniz mi? Yüksek lisans yaparsınız. İşte iki yıllık bitirdiyseniz dörde tamamlarsınız. Söz, nişan gibi bir gelişim olabilir. Ya da oradan daha sonrası evliyseniz sadece evlilik müessesesi saygıdan ibarettir değil, aynı zamanda aşktır diyerek aşk bittiyse o aşkı tekrardan canlandırabilirsiniz. İş yerinde normal bir çalışansanız, dümdüz bir çalışansanız daha üst seviyelere çıkma durumunuz. İster ilişki, ister iş, ister sağlık, spor mu yapıyorsunuz? Bunu daha üst kademeye taşıma gibi bir durumunuz olabilir. Hobilerinizden para kazan. Bakın hep ne yapıyorsunuz? Bir üst kademeye. Çalıştığınız yerde aynı şekilde daha iyisi, yaşadığınız yerde daha iyisi. Yaşama alanınızda bir şeyleri değiştirebilir. Bunun rengini beğenmediniz, kalkar değiştirirsiniz. Sürekli bir yenilik durumu söz konusu. Aynı zamanda güneş yükselen ay burcu yengeç olan bir kişi var. Bu kişiye karşı arkadaşlar birazcık sanki sinirli gibisiniz. Bir an önce bu kişiyle e, yani sözünü tutmasını ve tutacağı söze ilişkin sizin girişeceğiniz bazı şeyler var. Çünkü bu insanın bir şeyler yapmaması sizin geç kalmanıza neden oluyor. Devam ediyorum. Bir kupa kralı var. Bu dönemde çok büyük bir şans ve kısmet var arkadaşlar. Çok e, böyle sallantılı, e, ya güzel olacağını düşünüyoruz. Evet, hayırlı gibi de görünüyor. İşte ilişki, iş, başarı, bu mahkeme ya da hisseli yerimiz var. Çok iyi, çok güzel gidiyor. Ama bizi endişelendiren bazı şeyler var dediğinizi söyleyebilirim. Bir de kılıç kraliçesi var. Şimdi kılıç kraliçesinde şöyle bir durum vardır arkadaşlar. Birilerinden intikam alma niyetiyle giriştiğiniz bir işi anlatır. Yani hmm, çok başarılı olayım da kıskançlıklarından sinir olsunlar. Benim ben benim çocuğum onların çocuğundan daha iyi olmalı. Eğitimi, işi, gücü, hmm, onların gelini damadı böyle, benim gelinim damadım daha böyle. Onların torunu işte iki dil mi biliyor? Benim torunum dört dil biliyor gibi böyle bir yarış uğruna daha üst seviyelere çıkma durumu olabilir. Bakın az önce de sizi daha da yukarılara taşıyan bazı olaylar var. Bu da tabii ki bir gelişme. Sırf hırsınızdan normalde çalışmamak sizin için sorun değildir. Hmm, o çalışıyor, ben çalışan bir adamım, çalışan bir kadınım, işte ben şuyum, ben buyum diyor. Ben de olayım, onun aslında hiçbir şey olmadığını, herkes yapabilir, herkes edebilir. Bunu göstermek istiyorum. Bir havalara girmesin, nasıl yapıyorum görsün diyerek ondan bir intikam alma uğruna bir başarı kazanıyorsunuz. Ha bu kötü bir şey mi? Hayır değil. Ama bu çok çabuk iş halletme olduğu için de bakın olaylar hep eril enerji, hep bir başarı çabası ve bunu hırslı yapma ve çok hızlı büyük bir yükseliş durumu söz konusu. Ve aldığınız intikam tamamen dişil enerji, yani bir boğa burcunun alabileceği maksimum intikam yani. Ve bunu da zekanızla ve başarınızla gerçekleştiriyor. Kalkıp da dövüşmek, küfür, bunlar pek sizde yoktur. Başarılı olayım, kendimi geliştireyim, yükseleyim. Yükselişim zaten onları e, yeterince huzursuz eder. Bu da benim en büyük intikamım olur diyerek bir ilerleme durumunuz var sevgili arkadaşlar. Kasım ayı sizler için e, enerjisel olarak bu şekilde görünüyor. Kendinize çok iyi bakın. Kader çarkı sizler için dönüyor. E, hepinize şimdiden güzel bir ay diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalınız. Bay bay.